Kızım ver şu anahtarı bak ikimiz de tehlikeye atıyorsun şu an.
Ferocuğum, sen konuşmadan bu odadan çıkamazsın.
Bak biz Bihter'le Behlül değiliz. Ne konuşacağız? Ev dedin, eve girdin. Daha ne istiyorsun?
Evet girdim. Girdim. Hizmetçi olarak. Sen ben bir haftadır ne yaşıyorum biliyor musun Ferman?
Ne yaşıyorsun?
Ben de sana soruyorum aşko, ne yaşıyorum?
Ne bileyim ben ne yaşıyorsun?
Ya sen gerçekleri ne zaman söyleyeceksin evdekilere? Ha? Bebeğimiz olacağını ne zaman söyleyeceğim Ferman?
Ya kızım sen aklını mı kaçırdın? Ben seni bebeğimiz olacağını falan nasıl söyleyeyim?
Nasıl yani? Benim karnım böyle kalmayacak ya Ferman. Ha? Göbeğim büyüyecek yani. Nereye kadar saklayacağım?
Efsane ben evliyim farkında mısın? Bak bizimkiler bebek falan dinlemez. Hatta anama babama kalmadan Sevde beni gebertir.
Ha ben ne olacağım? Ben ne olacağım? Senin evinde hizmetçilik mi yapacağım?
Allah aşkına ne bekliyordun? Alıp seni eve hanım ağa mı yapacaklardı? Başka ne olacaktın ya?
Ya kuma.
Ne diyorsun kızım sen manyak mısın ya?
E yani biz de haddimizi biliyoruz Ferocuğum. Senden resmi nikah isteyecek halimiz yok.
Kızım sen ciddisin ha.
Ciddiyim. Git konuş Sevda ablayla. Hı? Durumu izah et. Hem çocuğumuz da yok. Hem baksana sevdi beni. Hı? Kanı aldı bayağı. Ha Ferocuğum.
Sen şu anahtarı bana bir ver. Ben buradan bir çıkayım, yarın konuşalım olur mu?